Herkese merhaba, yeni bir video ile karşınızdayım. Sefirin Kızı dizisinde şoke eden ayrılık. Neslihan Atagül Sefirin Kızı dizisinden ayrıldı. Veda mesajı yayınladı. Peki neden ayrıldı? Nare'nin hikayesi bakın neden yarım kaldı.
Videomuza geçmeden önce küçük bir hatırlatma. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
Star T V'nin sevilen dizisi Sefirin Kızı'nda Engin Akyürek ile başrolü paylaşan Neslihan Atagül, sağlık problemleri nedeniyle Nare karakterine veda etti. Ekranların sevilen dizisi Sefirin Kızı'nda korkutan bir haber gelmişti. Atagül'ün sağlık sorunları yaşadığı ve on gün rapor aldığı ortaya çıkmıştı. Son olarak ise sağlık sorunları artan ünlü oyuncu diziden ayrılma kararı aldığını duyurdu. Sosyal medya hesabından bir açıklama yapan, geçirgen bağırsak sendromu olan Neslihan Atagül veda mesajı yayınladı. Neslihan Atagül rapor süresi yirmi altı gün daha uzayınca bu kararı aldığı ortaya çıktı. İşte Neslihan Atagül'ün resmi Instagram hesabından paylaştığı veda mesajı. Herkese merhaba, oynarken hücrelerime kadar hissettiğim Nare ile vedalaşıyorum. Ben tolerans göstersem de vücudum o toleransı bana göstermedi. Biraz dinlenmeye ihtiyacım var. Sefirin Kızı ekibime selamlar. Teşekkür ederim arkadaşlar. İzleyicilerimize de teşekkür ederim. Hep destek oldunuz, iyi ki varsınız. En yakın zamanda başka hikayelerde görüşmek üzere açıklamasını yaptı. Yapım şirketinden de flash bir açıklama geldi. Yapım şirketi Neslihan Atagül'ün ayrılığını şu sözlerle duyurdu. Oyuncumuz Neslihan Atagül Doğulu'nun sağlık sorunları nedeniyle senaryomuz ve hikayemizde değişiklikler yapmak zorunda kaldık. Bu nedenle yeni bölümlerimizde Neslihan Hanım'ın aramızda olamayacağını siz değerli izleyicilerimize üzülerek bildiriyoruz. Sefirin Kızı Nare olarak serüvenimizin en kıymetlilerinden olan sevgili Neslihan Atagül Doğulu'ya tüm özverili çalışması ve bugüne kadarki katkıları için yürekten teşekkür ediyor. Geçmiş olsun diliyoruz. Peki Neslihan Atagül kimdir? Neslihan Atagül yirmi Ağustos bin dokuz yüz doksan iki yılında İstanbul'da doğdu. Annesi Beyaz Rus, babası Çerkez kökenlidir. iki bin beş yılında Erberk Ajans'a kayıt yaptırdıktan iki ay sonra bir reklam filminde oynamıştır. yirmi beş Kasım iki bin on beş tarihinde üç yıla yakındır beraber olduğu Kadir Doğulu ile nişanlanmış, daha sonra da evlenmiştir. Neslihan Atagül'ün hızla kilo vermesinin nedeni geçirgen bağırsak sendromu nedir?
Bağırsaklarımız sindirim sistemimizin en önemli parçasıdır. Çünkü besinler bağırsaklarımızda parçalanmaya, sindirilmeye devam eder ve yine burada emilirler. Bağırsaklarımızdaki bu emilim işleminin de tıpkı diğer sistemlerdeki gibi bir işleyişi vardır. Bağırsak hücreleri sıkı bağlantılar ile bitişik bir şekilde dizilmiştir ve bu haliyle bir filtreyi andırmaktadır. Bu filtre sayesinde bağırsaklarımızdan kanımıza yalnızca sindirilmiş besinler, sıvılar, vitamin ve mineraller gibi zararsız maddeler geçebilirler. Eğer bağırsak hücreleri arasındaki bu sıkı bağlantı bozulursa kanımıza zararlı organizmalar ve toksinler gibi istenmeyen maddeler de karışabilirler. İşte geçirgen bağırsak sendromu olarak adlandırılan bu problem bağırsak duvarının geçirgenliği ile ilgilidir.